I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Lapu Lapu oynuyorum. Özlemişsinizdir diye düşündüm. Fiske ulti oyunlarımı şöyle rakibin içinden geçmemi, ortalarına girip parçalamamı özlemişsinizdir diye düşündüm. Bugün Lapu aldım. Takıma da C C lazımdı zaten. Öncü lazımdı. Ağır bir savaşçı lazımdı. Fredrin önerdiler ama ben Fredrin'den pek zevk alamadığım için Lapu almayı tercih ettim. Lapu ile oynayacağız. Karşıda zaten Lapu çok rahat gider. Sadece sıkıntı olan pik Faramis var karşıda. Yaptığım oyunları birazcık e, dezavantajımıza çevirebilir. Her şeyi boşa çıkarabilir. Daha çok onun ultisinden sonra oynamaya çalışırsak güzel olur. Ve bu maça bir off tank garanti kasmamız gerekiyor. Hatta Kanoslamış'tan sonra direkt tanki eşyalara gitsek güzel olur.
Welcome to Mobile Legends!
Şimdi bir tane ayakkabımızı alalım şöyle.
Five seconds till the enemy reaches the
Kendi tasarladığım kostümümle oynuyorum ya, her seferinde hoşuma gidiyor ya. Şu o anı düşünmek hoşuma gidiyor her seferinde.
launch attack!
Yani oyunu altı yıldır oynuyorum, hatta yedi yıla doğru gidiyoruz. Yani hiç düşünmezdim oyuna kostüm tasarlayıp getirttireceğimi. Hem de yapıyor, sevdiğim bir çara. Gidin bakalım. yedi onu çok güzel. Vay be benim Dairot kardeşim be. Vay be benim kardeşim be. Ne açtın sen ki mi? Okey.
First blood.
Normalde Dairotlar lane'de bir baskı kurar her zaman ama ben kafasına vurduğum için pek bir şey yapamıyor. Şuradan bir hemen armor botu alacağım. Direkt onu tamamlayayım. Bir an önce bana bir savunma sağlasın. Hop, bir tane daha yedi, çok güzel. Üstüme atlayacak, hasar vurmayı deneyecek. Ama dodge'layacağım onu. Boşu boşuna Dairot'tan hasar yemeyi sevmiyorum çünkü çok vuruyor. Öylesi güçlü bir kahraman. Enayi bir eğitim atmaya çalışıyorsun acaba bana sen? Ben çözemedim şu an ama. Yemem yani. Bak dive'liyorum buna. Korkutuyorum, bir de kaçmış gibi yapıyorum. Hadi gir şimdi.
Request backup.
Çok güzel.
An enemy.
Baba kaçar. Şimdi burada elemana <laughs> yaralı ceylan taktiğimi yaptım arkadaşlar. Yaralı ceylan taktiği, bak yanlış duymadınız. Önce bir saldırdım. Onu bir şey ettim. Tehdit haline getirdim. Sonra geri çıktım. Dedi herhalde bu kaçıyor. Turan taktiği bak. Ondan sonra Link'le birlikte sağlı sollu. Yırtıl. Geldim ona, oynarım ben.
Zınk kardeşim. Ay güneşten daha güzel geceler geceler. Kafamın peşindeyken uçarım. Zınk. Çık sen. Çık. Eğer kafana vurmamı istemiyorsan ben öldüm. Sen nereden çıktın ama ya? Sen nereden çıkmış olabilirsin? Nereden? <laughs> Pençe atmış. Smite. Geri geri Turtle'a gir, elemanın smite yok. Benim lapı uçuyor. Nasıl uçuyor? <laughs> Bu arada arkadaşlar kanala e, like atıp abone olmayı unutmayın. Kanala like atmıyorsunuz aslında. Bu videoya like atıyorsunuz. Benim dilim sürçtü. Kanala da abone oluyorsunuz ve beni mutlu ediyorsunuz. Teşekkürler, teşekkürler. Bu arada aynı zamanda her gece yayın açıyorum aynı bu kanalda. Kaçırmadan düzenli olarak. Onlara da katılabilirsiniz.
Ally has slain the turtle.
<gasps> Yanlışlıkla bastım. İyi X attık ya Dyrroth'a.
Initiate retreat. Ult is not ready.
Gittik iki asist iki kill'le savaştan geri dönüyoruz.
Ult is not ready.
Kaç level'sın? beş level. Koskoca bir level farkımız var arada. Buraya da gelecek, buraya gelecek, buraya. Başka gidebileceği hiçbir yer yok. Üste gitmez diye düşünüyorum. Gidebilir bir falso atıp. Tuttum kanka. Nice. Gidebileceği yer yok çünkü. Güzel. Ondan da asist aldık. Hadi ya. Ulan sen demesen ben açmayacaktım be kanka. Ben bunu keserim bu arada. Bak Link kardeş. Seni böyle koruyan oldu mu? Ama ondan da koruyamam yani.
Ult is not ready.
Satma beni, oynarız. Faşeye verin bunu.
Şimdi üstüme atlar. Ben bu arada umutsuzluk devam edeceğim ya. Çok öne geçtim. Acayip hasar atmak istiyorum. Seni ben birebir de kesebilir miyim acaba şu an? iki level fark var. Bence keserim. Hele ki üstüme bir gel. Hele ki bir gel. Bir gel yani. Kuleye çok yakın şu an. Şu an. Kesermişim. Oğlum ya saldır ya saldırma, bak beni ayar etme. Zınk. Ben Dairot'muş Mayrot'muş dinlemem kardeşim. Benim lapım vuruyor. Bak bilmiyorsan söyleyeyim, benim lapım vuruyor. Hemen kuleyi açacağım. Gidersek bir fight'e gideriz. Karşısı kötü oyuncular yok gibi ama her an çevirirler maçı. Hataya gelmez. Burası Mobile Legends. Burada her şey gerçek. Burada hataya yer yok. Vay tırtıl seni vay. Vay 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 vay. Güzel shutdown'ı kıtladık. Şu kuleyi bir tutan mid'e uçacağım. Mid'i Leslie tutuyor şu an. Tamam, bana gerek kalmadı. İyi ki tem yapamazdın. Roger çok vururdu. Neyi kanka? Ha, anti kalmış. Aslında Dreadnought alıp Ayaz'a gitseydin kardeşim daha mantıklı olabilirdi. Yani antik zırhı Grock'ta direkt almanın bir mantığı yok çünkü duvar dibinden gittiğin sürece Roger da olsa çok vuramaz. Hele ki antik zırhın küçüğünü almışsan Dreadnought'u yani o etkiyi ortadan kaldırmış olurdun. Ama sanırım aklına gelmedi. Aslında buraya çok güzel oynarım ama hani şey olmayabilir. İşe yaramayabilir çünkü Faramis'te ulti olmasa bu kadar özgüvenli oynamaz. Ki Char'ın skill'leri çok hızlı dönüyor. yüzde yüz vardır ultisi. Mid'de oyun yapacağız diye kuleyi sattım bak.
Our turret has been destroyed.
Kanka ya oynayalım ya çıkalım. Çok güzel vurdum orada iki kişiye hem de.
Destroyed a turret.
Yani çok sorun değil de. Aşağıda item yatıyormuş, farm'a bak. Tam link alsın orayı, birazcık farmlasın.
Ben bir Ayaz'a geçeyim. Kanayı karıyao esoriyeti. <laughs> Ay güneşten daha güzel geceler geceler. Diridiridiririt. Bak şuralarda bir hayvan olabilir. Uluyan bir şey. Au diye böyle uluyabiliyor her an. O gelirse yırtar yani. Oynayacağız mı? Aa, ulti de basmış aslında ama. Dur bakalım. Gidiyorum ya. Aşağı iteyim. Lesley'in farmı iyi. Elbet vuracak. Güzel oynadılar orayı da. Bak Faramis'i kestiler. Faramis bir daha doğdu iki <laughs> saniyede. Ne gerisi oğlum, saldır saldır. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Gelin bakayım, ben burada sizi fiskeyle oynatabilirim. Çok güzel, şimdi fiske ulti atacağım oraya. Hayır, ölmeyeyim. <laughs> Bütün kuleyi ben tankladım ya. Bütün kuleyi tankladım ya. Baksana dört bin yedi yüz altmış hasar atmış kule. Ne var ne yok bütün kulenin ha- hasarını almışım. E bir yandan iyi. Önce olarak yapmam gerekeni yaptım ama ölmesem iyiydi. Direkt harit sorun oluyor dedikleri için harita oynadım. Fiske Q'yu ona attım oynayamasın diye. Kestik zaten hemen. Ayaz bitecek, az kaldı.
Aha. Tırtılın biri orada. Vur ona kanka. Peki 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 peki. Oyna şimdi, oyna şimdi, oyna şimdi, oyna şimdi. Allah! Allah! Yurtul! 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 <laughs> Ultim geliyor. Gel gel. Lord'a dön. Minyon yok ki. Faramis'te tutar onlar orayı, gel. Lord'a dön güzelim. Bak bedava satarız, alacağımız Lord'u onlara veririz ha. Dön.
Request backup. Good game. Legendary.
Güzel.
Ally has slain Lord. Initiate retreat.
Roger'ı ben çok düşürdüm ya. Çocuğu oynatmadım ki hiç.
Not ready.
Yeşile geliyor kestiriyorum. Mid'e gidiyor kestiriyorum. Turtle'a gidiyor kestiriyorum. Yani bildiğin ormancı fokus atarak maç kazandık. Salmadım yani çocuğu hiç.
Initiate retreat.
Doğru doğru. Lord'un niye itiyorsam. Son bir farm kaldı. Üstü itersek hızlı yine eşit gelecek. Aa oyna lan ona. Oyna oyna oyna. Oyna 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 oyna.
An enemy has been slain.
Zıbam. <laughs>
Legendary. Double kill. Ally has been triple kill.
Güzel. Bu maç da böyle biter. Çıkış efendim. <laughs> Nice hocam.
Victory!
on puan temiz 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 temiz. Solo bir K'ya doğru devam ki. Solo Q da bazen hoşuma gidiyor ya. Hasarımız yüzde on dört. Takım savaşı katılımımız yüzde altmış yedi. Maç on dört dakika sürmüş. Hatta bir kulüp oynayalım bunun arkasında. Bayağıdır kulüp oynamıyorum. Birazcık eğlenelim. <clears throat> Bugün işlerim olduğu için ikinci rank maçını eklemeyeceğim. Direkt şu an bir kulüp atalım. İki maç olsun totalde. Bir tane Lapu maçı yeterli.
Ay güneşten daha güzel geceler geceler. Ya bu, bu ara bu şarkılar benim dilime takıldı. Bir bu, bir de Şaraplar ve Kadınlar şarkısı. Takılıyor ağzımıza ya. Am kulüpsün lan, hadi kendine gel, bulman lazım senin on saniyede. Hiç kulüp oynayan yok mu cidden? sekiz yüz doksan üç puan. Yayında da bugün oynasak dokuz yüzü geçsek, bir dokuz yüz otuz dokuz yüz kırk yapsak. Yarın bin olsa hayaller hayatlar. Uğraşıyorum bak, solo kasmaya çalışıyorum. Yani çok tilt bir şey. Dün yayına dokuz yüz puanla başladım. dokuz yüz yirmi beşe çıktım. Ondan sonra bir şanssızlık aldı gitti. Ta sekiz yüz yetmiş sekize geri düşmüştüm. Bugün yine sekiz yüz doksanlara çıktık. Helkurt gelmiş ve bir yandan da Kufra gelmiş. Zıng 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 zıng. Tabii ki de Helkurt. Yaracağız hepsini. Bu neymiş? Bunun renklendirmesi nasıl acaba? Neyse, bu daha güzel. Çoğu kostümden güzel bu. Helkurt'un yani. Helkurt'un kostümlerinden güzel. Bir de şey güzel. Ee, Zodiac olanı güzel. Ona da paramız çıkışmadı. Alamadım. Geçen geldi ama gitti. Irithel geldi şimdi onun yerine. Gene bir Roger vakası karşıda. Haydi bakalım.
Welcome to Mobile Legends!
Şimdi kulüp maçlarının vazgeçilmesi zarif taşı aldıktan sonra bir adet ayakkabıyla bir adet de fiziksel saldırı hançeriyle bu maçı taçlandırabilir miyiz?
Five seconds reaches the battlefield. Smash them!
Tabii ki de biliriz.
All troops deployed!
Şuralardan bir yerlerden dört stack olayım da atlayayım şunların kafasına bir taşlaştır direkt manyak. Yine hayal kırıyorsun Salvatore. Geç, burada can çıkıyordu lan, doğru. Şuradaydı o şey. Az canlı bir delikanlı yok mu burada? Bay bay. Ne kadar temiz değil mi? Tereyağından kıl çeker gibi kestim çıktım oradan.
An enemy has been slain! Double kill!
Şu canı. O benim. Eyvallah. İstediğim her zaman alırım kardeşim.
Bay bay. Ama bana da bay bay. İkimize de bay bay kardeşim. Ana! Zeskin mi şey böceğine vurdu la. Bö böcek. Böcek önüne geçti Leslie'nin ultisinin.
Ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Şu Gordon videosunu çekeceğim yakında ya.
An ally has been you have slain an enemy.
Bye bye.
You have slain an enemy. Has been slain. An ally has been slain.
Bana vuracak bir şey getirin. Ay nasıl kaçırdım ben onu ya. Sağa doğru gider diye düşündüm. Sola doğru kaçtı.
Enemy double kill. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Uy, uy. Ne istedim lan öyle? Bir anlık dünyadan koptum sanki. Tüm oksijeni aldım yuttum. Ya Lord, rankta bırakmıyorsun peşimizi. Bir de kulüpte mi çıkmaya başladın ya? Ya Tırtıl gel buraya.
You have slain an enemy.
Bay bay. Ben ilkokuldayken keskin nişancıydım kardeşim.
Ally enemy double kill.
Kalemi alırdım.
You have slain an enemy.
Kalemin içini açardım.
Ally has been slain.
İçine kağıt koyardım. Puh, puh, arkadaşlarıma sıkardım. <laughs>
Killing spree.
Tek dişle. Tek diş Salvatore.
An ally has been slain.
Bu canla ben bir şeyler yapamaz mıyım? How can I go to Taksim?
Has been slain.
Az canlı biri yok değil mi? Yok. Hepsi full can. Ama bu bir engel mi? Değil. Yapar mıyız şovumuzu? Yaparız. Peki ben bu canı kule altına girip dive atıp oradan bir kişiyi kesmem yok mu?
Mega kill!
Ve bu canla oraya girip kesip çıkmam da varmış.
Slain. An enemy has been slain.
Peki tekrardan bir hareket daha deneyip bu canla oraya girmem yok mu?
Has been slain.
Bye bye.
Your team destroyed a turret.
<gasps> Orada öldüm. <laughs> Şunu sat. Bir tane de umutsuzluk ver Salvatore Başkan'a. Uh! Güzel dodge'ladın lan, aferin.
Ally enemy has been slain.
Hadi oğlum Roger. Isıramadı. Isıramıyor bu Roger. Kemiriyor. Ama birazdan ısırmaya başlar. Ne item çıkmış acaba, merak ettim. İkinci almış fırtına. Cık, yok vurmaz o. O vurmaz. Şimdi ben isteksiz bunların arasına girersem.
Our turret is under attack.
Oğlum çok vuruyor şu Vexen'a var ya bak.
Been destroyed.
Alev atışları alev atışları nasıl peşimizden geliyor.
Our inhibitor turret is under attack.
İlk noktayı Leslie'ye atsak. Ya canım da az.
Our turret has been destroyed.
Arkadaşlar birazcık muharebeye karşılık mı versek? Nasıl olacak bilmiyorum ama yapalım bir şekilde. Işıkları söndüreceğim birazdan.
Ally has been slain.
Ya şimdi Leslie gelecek, gelişine bir koyacak bana.
Ally has been slain.
Söndüreceğim ışıkları, bekle. Öldü o.
An enemy has been slain.
Hadi Zesk. Hadi Nigga. Hadi oğlum. Hadi seni. Hadi ja. Ya arkadaş ya. Ne cins adamsın sen ya. Ne baktın bir saat orada. Oyun bitiyor. Düşman karşıda değil, içimizde, içimizde.
Defeat.
Maçın kaybedilmesine göz yumuyor. Neyse, sağlık olsun. İyiydi, güzeldi. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Öyle bir maçta kulüp atayım dedim. Bazı arkadaşlar kulüp izlemeyi seviyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi gece yayınlarına katılmayı unutmayın. Kendinize çok cici bakın.